Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Türkiye yolculuğumuza Isparta merkezden devam etmekteyiz. Yanımda çok değerli Rabia Hanım var. Hadi hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonra burada vermiş olduğu hizmetleri hep birlikte öğrenelim. Rabia Hanım, biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Rabia Naz, iki bin yirmi yılından beri eşim Bahadır Bey ile birlikte bu sektörün içerisinde var olmaktayız.
Ne kadar güzel.
Hizmetlerimize devam ediyoruz.
Peki e, buranın bir kuruluş hikayesi var mı? Nasıl kuruldu burası?
Aslında eşimin, e, bu sektöre biraz ilgisi çok fazlaydı. Ben de, e, eğitim açısından çok fazla dışa dönük bir insanım. Eğitim almayı, okumayı çok seviyorum. İkimiz el ele verip bu sektöre adım attık.
Ne kadar güzel. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir?
Biz genelde portföylerimize, e, ihtiyaçlarına önce kulak verip sonrasında istekleri ve ihtiyaçları doğrultusunda onlara danışanlık yapıyoruz. E, yani elimizden geldiğince güvenilir adımlar atmalarına yardımcı oluyoruz.
Burada sadece kiralık ve arsa olarak mı satışlarınız bulunuyor?
Hayır, gayrimenkul alım satımı da yapıyoruz. Yurt dışı portföylerimiz mevcut. Yine arsa, e, kiralık bu tarzda da çalışıyoruz.
Şunu sormak istiyorum öncelikle. Bir anda fiyatlar e, arttı, bir anda düştü. Bunun için ne söylemek istersiniz?
Aslında büyük bir yara bizim için bu. E, bu sektörde maalesef her sektörde olduğu gibi korsan emlakçılar mevcut. Ve bunlar bariz bir şekilde bize dezavantaj oluşturmakta. Nasıl oluyor? E, vatandaşları yanlış yönlendiriyorlar. Çünkü gerekli dö-, donanım ve belgelere sahip değiller zaten. E, fiyatlarda balon fiyatlara, e, yani iniş çıkışlara neden olabiliyorlar. Çünkü vata-, vatandaşlarımız bazen maalesef ki onlara inanmak durumunda kalıyorlar.
Anladım. Peki şunu sormak istiyorum. Sadece Isparta bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz?
Hayır, yurt dışı kaynaklı portföyümüz de mevcut. Onlar, e, Türkiye'ye geldiklerinde onlara da danışanlık hizmeti veriyoruz. Burada alım satımlarına, kiralamalarına yardımcı oluyoruz. E, dediğim gibi istek ve ihtiyaçlar bizim için önemli. Bu yönde de gerekli adımları atmalarına yardımcı oluyoruz.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Aslında vatandaşlarımız şunu da merak ediyor. Ee, işte ben aldım, işim bitti mi yoksa hala devam ediyor musunuz arkasından?
Evet. Zaten bizim portföyümüzün devamını sağlayabilmekteki tek, e, amacımız da şu. Biz Alım, satım, kiralama sonrasında da portföyümüze sahip çıkıyoruz ve danış, danışmanlığımıza devam ediyoruz. Onları yalnız bırakmıyoruz. Bütün süreçte yanlarında oluyoruz.
Her süreçte yanındasınız aslında.
Evet, aynen.
Peki hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Isparta merkez dahil ilçelerinde, Antalya, İstanbul gibi birçok ilimizde de danışanlık hizmeti veriyoruz.
Ne kadar güzel. Aslında geniş bir alanda <laughs> sahibiz.
Evet, evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Mesela, e, satılık isterken müşterilerimiz yardımcı oluyor musunuz fiyat konusunda da?
Tabii, e, biz aslında biraz da arabuluculuk hizmeti diyelim, e, buna. Karşı tarafı, alıcıyı ve satıcıyı ikna etme çabasına girip en uygun neyse, makul neyse o yönde hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Aynı zamanda yardım da sağlıyoruz.
Evet, evet.
Çok iyi. Aslında şunu sormak istiyorum. E, izleyenlerin de aslında merak ettiği bir şey. İşiniz biraz güvene dayalı.
Tabii ki dürüstlük ve güvene dayalı.
Peki siz burada güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Yani güvene sağlamak şu dönemde özellikle çok zor, evet. Ama, e, biz bunu belgelerimizle, resmi, dediğim gibi eksper, banka eksperi çok önemli. O fiyat üzerinden satış yapıyoruz. Bunlar da delilli, belgeli satışlar olduğu için sağ olsunlar danışanlarımız bizlere güveniyor.
Çok iyi. Peki aslında şöyle söyleyeyim, bir kadın girişimcisiniz.
Evet.
Buradan kadın girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Vallahi hiç korkmasınlar, hiçbir şeyden korkmasınlar. Ayaklarını yere sağlam bassınlar ve öğrenmeye, bilgi almaya her zaman devam etsinler. Bilgi çünkü çok değişken bir şey. Yani bilgi bitmiyor. Bilgi sürekli alınması gereken bir şey. Eğitim, bilgi çok önemli kadınlar için.
Çok güzel. Peki Rabia Hanım, hedefleriniz nelerdir bu alanda?
Şubeleşmek, e, ve bunun yanı sıra çalışan sayımızı artırıp birçok kişiye de ekmek kapısı sunmak aslında.
Mükemmel. Peki sizlere nasıl iletişim sağlanılabilir?
Bizlerle internet üzerinden, e, ilanlarımız olsun, telefon numaralarımız olsun yine reklamlarımız içerisinde yer almakta.
Aslında bir o kadar da kolay sizlere ulaşım.
Aynen öyle, evet.
Peki şunu söylemek istiyorum. Diğer firmalardan farkınız nedir?
Aslında diğer firmalardan farkımız, ya biraz bu göreceli bir kavram aslında. Yani iletişime geçtiğimiz takdirde bariz bir şekilde belli olabilecek bir şey. Diğer arkadaşlarımız da işlerinde uzmanlar. Ama dediğim gibi biraz kişisel, biraz daha yani nasıl anlatabilirim size? Portföylerimiz bizi gördüğü takdirde zaten o farkı anlayacaklar.
Süper. Peki son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Değerli izleyicilerimize bir dipnot düşmek istiyorum. Ee, korsan emlakçılar diye tabir ettiğimiz şahıslar yerine her işte olması gerektiği gibi bu işte de uzman isimlerle, uzman kişilerle çalışmalarını tavsiye ediyorum. Bizler Süvari Emlak olarak tüm halkımızın yanındayız. Bir telefon kadar uzağız.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim ve bu alanda başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.